Herkese tekrardan merhabalar.
Merhaba.
Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın 3. günü olacak ve sizlere bu videoyu Medine'den gönderiyorum. Ne hissediyorsun?
Özledim gerçekten.
Evet. İftardan sonra şimdi böyle herkes çay kahve dağıtıyor. Bu da böyle kahveli çay. Herkese tekrardan merhabalar.
Merhaba.
Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın 3. günü olacak ve sizlere bu videoyu Medine'den gönderiyorum. Evet, şimdi biz iftara doğru geçiyoruz. Sizler de muhtemelen iftarı bekliyorsunuz. İftarı beklerken de işte bizim Arabistan'da bir kızımız var, Mücella. Bize böyle Mekke'yi, Medine'yi gösteriyor. Biz de bir onu izleyelim diyen teyzelerim, ablalarım oluyormuş. Hepinize buradan kucak dolusu selamlar gönderiyorum.
Aynen.
Allah razı olsun. Beni evinizde ağırladığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün böyle eşim ve çocuklar takım giyindiler. Sizlere de çekeceğim. Bak aynısı.
Evet.
Evet, böyle bizde bayram havası. Çocukları da bu şekilde giydirdim. Beyaz elbiselerin üstüne böyle siyah fistanlarını mı denir? Kaftan mı deniyor? Bu ne deniyor bu siyah?
Yok hadi beş.
He.
Beş.
Evet, biş deniyormuş Arapçada. Bizde böyle şey gibi hocalar hani böyle namaz kılarken giydiriyor ya, ondan ona benziyor. Evet, şimdi neredeyiz? Bizim kapımız 6. kapı çünkü Milli Görüş Oteli'nde kalıyoruz biliyorsunuz. Şöyle hemen sizlere çekeyim. Halit de bay bay yapıyor hacılara. Gerçekten iki çocuğum da bana benziyor, sosyal.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen Halil ikindi namazında çok güzel esiyor.
Bak. Kalabalık ha.
Evet, çok kalabalık. Hemen ikindi namazında kendi arkadaşlar buldu. Şöyle hemen sizlere ikindi vakti de çekeyim. Öğlen çok sıcaktı. Böyle Halil artık anne gölge istiyorum, anne gölge istiyorum diyor.
Bak düşeceğiz burada.
Düşmeyiz anneciğim. Orası otopark mı? Ha yok, bakın size göstereyim.
هذا تحت الكوبري.
Burası tünel. Evet arkadaşlar, şu anda 6. kapıya doğru gidiyoruz. Hemen şöyle bebelerimi de çekeyim. Burada görmüş olduğunuz gibi KFC var. Bunlar yeni tabii ki. Hardee's var. Buradan böyle insanlar iftarlık yiyecekler de alıyorlar.
Nasıl var mı?
He, maske bilmiyorum. Otelden almayı unuttuk.
Şuradaki dükkanlarda olabilir. Otelden mi alacaksın? Otelden almayı unuttuk.
Burada var.
Hemen şöyle Halit'i çekeyim.
Merhaba.
Bay bay yap. Şu emziği bırakalım ya artık. Ne zaman bırakacaksın emziği? Babası Halil burada. Güvercinleri kovaladı, yem verdi. Su. Aa bak Allah'ın işine bak, gitmiş güvercinler şu anda. Gördün mü?
Vallahi.
Evlerine. Öğlen de ne kadar kalabalıktı. Var ya bir sürü buralar güvercin doluydu. Ama ya şimdi akşam ezanı vakti çok güzel oluyor. Bak tam yeşil kubbe görünüyor oradan. Gerçekten çok güzel. Rabbim gelmek isteyen kardeşlerime de nasip etsin.
Güzel mi Hillo?
Burası neresi?
Bak bu o demek.
Bak dağıtmaya başlamışlar. En çok neyi özledim? Bak şurada hemen Ramazan sofraları. Daha dışarıdan başlıyor sofralar. Evet burada hemen böyle Ramazan sofralarını çekeyim sizlere. Medine Ramazan sofraları. Gideceksin mi? He? He? Bak böyle burada var. İçeride de var. Herkes sofrasına çağırıyor. Ay o kadar seviniyorum ki. Bak burada böyle Sudanlılar. O kadar seviniyorum ki artık eski Medine'ye döndü. Bak evet şu anda yeni iftar sofralarını da açıyorlar. Herkesin sofrası oluyor. Türklerin eksikliği çok belli ama, değil mi? Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Sence? He? Dua et de gelsinler.
İnşallah ya Rabbi.
Açılsın.
İnşallah.
En kısa zamanda bekliyoruz. Güzel kardeşlerim, üzülmeyin. Biz burada sizin aileniziz inşallah. Biz buradan sizlere böyle Ramazan'ın sevincini göndermeye çalışacağız. Mekke'den, Medine'den hiç üzülmeyin. Eşimden de Allah razı olsun, beni gezdiriyor. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
<laughs> Efendim anneciğim. Ne istiyorsun? He, burada serbest. Bir şey demiyorlar ilk girerken. Evet arkadaşlar şu anda hemen yeşil kubbeyi görüyorsunuz. Benim en sevdiğim vakitler gerçekten bu vakitler çok güzel. Oo, tıklım tıklım çok kalabalık. Nereye gideceğiz? Şu tarafa mı? Cennetül Baki tarafa mı gidelim yoksa bu tarafa mı?
Cennet ya.
He. Burası kalabalık, çok kalabalık.
Bak böyle mesela Pakistanlılar Umre'ye gelince sakallarını kına yaktırıyorlar. O yüzden böyle kırmızı duruyor amcanın sakalı. Ha, yaşlılar demek ki öyle yapıyor. Anladım. Herkes var, görüyor musun? Bütün ülkeler. Hoş. Benim kuzularıma bak ya. Bay bay yap anneciğim. Halit bay bay yap. Bay bay yap. Tekrardan Medine'deyiz. Gerçekten çok güzel bir duygu.
Annene bak.
Efendim?
Bak elini beni.
Araban nerede? Polis araban?
Burada.
Kardeşine hediye aldın mı?
Evet.
Bakayım. Her zaman böyle birbirinizi sevin, tamam?
Bak. Bak göster.
Aa, çok güzel.
Hepsi polis.
Abuk defa mumuşkile.
Hayır, o tip, o da polis.
Hmm.
He?
Kimse yok. Yok kimse.
Oh. Akşam rüzgarı Mescid-i Nebevi'de.
İşte bu. Bu işte. İşte bu. Bu işte.
نشوف هسه.
Baba işte bu. Bu işte.
تحب اسكندر؟
Eyvah.
قول اسكندر أحبك.
قل له أحبك من المدينة.
Pepe melletine.
قول اسكندر أنا أحبك.
Zaten anne hepsi.
Evet, en sevdiği arkadaşı Tunuslu. Medine'den Tunuslu arkadaşına selam gönderiyor. Bizim sitede oturuyorlar.
Anne bu halledin. O büyük, o büyük, o büyük, o büyük, o büyük, o büyük. Anne! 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 Anne!
Hadi otur bakalım.
Anne!
تخيل ما ياخذوا ناس عشان جوا زحمة خلاص. Daha almıyorlar sanırım. Kapıda tutuyorlar çünkü herkesi. Bayağı bir kalabalık çünkü içeriler. Ben acıkmadım bugün. Sadece susadım. Sizin nasıl geçti? Neler yaptınız? Umarım güzel geçmiştir orucunuz. Rabbim kabul etsin. Biz şimdi Cennetül Baki tarafa doğru gidiyoruz bugün. Az sonra da ezan okunacak. Çok az kaldı. Karşısı Cennetül Baki tarafı. Burada böyle oteller var. Menazili Otel kapandı bu arada. Türklerin en çok geldiği otel. Evet, bizim iki kişilik arabamız. Çocuklar yaşları yakın olduğu için böyle ikili arabayla idare ediyoruz. Hadi bakalım.
Evet, yine yeniden Medine'deyiz. Ne hissediyorsun?
Özledim gerçekten.
Evden çıkıp geliyorduk.
Evet.
Enişte diyorlar, için tekrar Medine'ye al diyorlar.
İnşallah.
Evet. İftardan sonra şimdi böyle herkes çay kahve dağıtıyor. Bu da böyle kahveli çay. Yani hem kahve hem çay nasıl oluyor bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim. Bu arada şöyle otelleri de çekeyim. Oberoi Otel'de de Türkler kalıyordu genelde. Evet, çocuklar da buradalar. Bakın şöyle kalabalığı çekeyim. Halit de elinde zemzemle geziyor. Gel.